Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kat kat çıtır çıtır baklava açıyoruz. Böyle çıtır çıtır baklavalar yapacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelerine geçiyoruz. Hamuru için iki adet yumurta kırıyoruz. Küçük boy yumurtalarımız arkadaşlar. Yumurtaları iyice çırpıyorum. Sırasıyla diğer malzemeleri ekliyorum. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu, bir çay bardağı da su ekledim arkadaşlar. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Bunları iyice çırpacağız. Sonra da yoğurmaya başlayacağız. Un olarak üç su bardağı un kullandım. Unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Kullandığım un baklavalık böreklik un arkadaşlar. Kasenin içinde yoğurduktan sonra tezgahın üzerine de alacağım arkadaşlar. Orada da güzel iyice bir yoğuracağım. İyi yoğrulan hamurun açması da güzel olur. Sonrasında beze haline getireceğiz. on dört adet bezemiz olacak. Bezelerimizi tezgahın üzerinde dinlendireceğiz dört beş dakika kadar. Açması daha kolay oluyor. Bezelerimizi tek tek nişastalayarak pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Açtıktan sonra da kenara yığıyoruz. Şimdi aralarını nişastalıyoruz bezelerimizin. Üst üste yedişerli yedişerli iki adet beze haline getireceğiz. Sonrasında da dinlenmeye bırakacağız. iki üç dakika dinlenecek. Sonra da açmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde hazırladık, dinlenmeye bıraktık. Şimdi merdane ile açmaya devam ediyoruz. Dinlenen hamur bu şekilde arkadaşlar güzelce açılıyor. Yanlarını eze eze açıyorum. Yanları kalın kalmasın diye. Bu şekilde iyice büyüttüm arkadaşlar. Servis tabağından az büyük açtım. Aralarını tekrar nişastalıyorum. Elimle sürte sürte arkadaşlar. Aralarında pütür oluşmasın diye bu şekilde yapıyorum. Tek tek aralarını nişastalamaya devam ediyorum. Çok az sürüyorum arkadaşlar. Çok değil. Az bir nişasta, bir tutam nişastayı böyle elimle iyice yayıyorum. Bu şekilde. Sonra da merdane ile iyice büyüteceğim. Büyüttükten sonra da oklavayla açmaya devam edeceğim. Fazla nişastaları alıyorum. Yeterince nişastaladım arkadaşlar. Bu hamur istediğiniz kadar açabilirsiniz. Ben tepsime göre bezelerini hazırladım. Tepsime göre de açıyorum arkadaşlar. Malzemeleri fazla fazla koyarak daha büyük tepsilerde yapabilirsiniz. Daha katlı olmasını istiyorsanız daha çok malzemeyle yapabilirsiniz. Elimle çekiştire çekiştire açmaya devam ediyorum. Tek tek kendiliğinden zaten ayrılıyor. Arada bir çırpıyorum içerisindeki nişastaları arkadaşlar, döküyorum. Elimle düzeltiyorum ki yanları kalın olmasın. Arkasını çevirdim, tekrar açmaya devam ediyorum. Çırpa çırpa tekrardan açıyorum. Yufkamız açıldı. Hazır arkadaşlar. Şimdi tek tek yufkalarımızı katlayacağız. Katlayacağız. Diğerlerini diğer yufkayı açacağız. Sonra da yufkalarımızı tepsiye yerleştireceğiz.
Bu şekilde hazırlayıp dondurucuya koyabilirsiniz. Ramazan'da elinizin altında bulunabilir arkadaşlar. Ben açıp bu şekilde kaldırıyorum. Ramazan'da çok kolay oluyor. İstediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Böreği de çok güzel oluyor bu yufkanın arkadaşlar. İnceliğini görüyorsunuz. Şimdi diğerini açmaya geçeceğiz arkadaşlar. Diğerini de açtım. Onu da tek tek katladım. Bu şekilde hazır. İyice dinlendi yufkalarımız. Şimdi tepsiye yerleştireceğim. Tek tek çırparak arkadaşlar içindeki nişastayı çırpa çırpa tepsiye yerleştireceğim. Kenardan artan hamurları da tekrar içerisine döşeyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık yirmi kat baklava oluyor arkadaşlar. Artanları da aralara koyduğumuz için yirmi kat baklavamız oluyor. Sizler katını arttırmak için daha çok malzemeyle yapabilirsiniz. Ara katına ben ceviz kullandım. Sizler istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz içerisinde. Artanları da şimdi içerisine dizeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yedi kat baklavamız alt on kat oldu. Üstte on kat oldu arkadaşlar. yirmi kat baklavamız oldu. Cevizimizi de yerleştirdik. Şimdi diğer katlarını da ekleyeceğiz. Sonra baklavamız hazır olacak. Baklavamız bu şekilde hazır. Şimdi bundan sonra kesme işlemine geçeceğiz.
Sizler istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben klasik baklava şeklinde kestim arkadaşlar. Bu şekilde kesme işlemimizi de tamamladık. Ayrıntılarla size anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi üzerinin yağını hazırlıyoruz arkadaşlar. üç yemek kaşığı kadar tereyağı, bir su bardağı da sıvı yağ ekleyip erimeye bırakıyorum. Bu şekilde baklavanın üzerine de döküyorum. İyice yağı yaydıktan sonra tepside sonra fırına gidecek arkadaşlar. Şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı şeker tozu, üç su bardağı da su, bir dilim limon ekleyip kaynamaya bıraktım. Baklavamız fırında ağır ağır pişiyor arkadaşlar. Bu şekilde baklavamız hazır. Şimdi üzerine şerbetimizi ekleyeceğiz. Baklava ılık, şerbet soğuk. Bu şekilde baklavamız hazır arkadaşlar yenmeye. Beni buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.